Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız Mortis'le. Hadi. Arkadaşlar kasıyorsa çok özür dilerim. Trick shot yapacağım. Trick shot. Tili. Din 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 din. Arkadaşlar şey video donuyorsa çok özür dilerim. Çünkü bizim internet birazcık kötü de. Çok komiksin Şili. Din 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 din. Hadi ya, inşallah maçı kazanırız. That's strong. That's strength. Arkadaşlar e, kod yerine Joker yazarsanız bir sürü karakter veriyor. E, bana benim arkadaşıma arkadaşlar bak. Benim arkadaşıma şunlar çıktı bak. Ay bu değil bu. Bak arkadaşıma ee, ne çıkmıştı? Gale çıktı, Colette çıktı. Joker yazınca Pam çıktı, Bibi çıktı, Nani çıktı, Cin çıktı, Surge çıktı, bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Ben bir de hayallerim bindik mi gemi. Arkadaşlar Emir Buğra Uslu kanalına dislike atmayı unutmayın. Tüm videolarına dislike. Dislike. Dis atın dis. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere. Söylenen sözlere. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Kaptan sağ ben. Arkadaşlar geldim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like'a abanın. Dün video atmadıysam özür dilerim. Ben çok atamıyorum da video. Birazcık rahatsızım. Arkadaşlar hastayım, yine de video çekiyorum. Yani bir like az görmeyin. Din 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 pın din çin pın çin pın din çin pın din çin pın pın din çin pın din çin pın din din pan çin pan pan çin pan pan pan. Daha arkadaşlar tek shot atacağım ama sakin olun, bekleyin. Adamlar çok iyi oynuyor, o yüzden trick shot falan atamıyorum arkadaşlar. Bringo dedik ki darkness. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dalalım. Of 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 of. Abicim abicim sen kralsın. Arkadaşlar ben normal bir oyuncuyum. Benim yaşımı bilenlere e, yaşımı bilenlere şey üç yüz altmış taş atacağım. God Mortis. Usta. Dın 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 bın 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 dın. Arkadaşlar niye gol atmıyorsun diye sorarsanız ee, trick shot atmaya çalışıyorum. Ama olmuyor o da bir türlü.
Hiçbirine yakalanmadım. Dım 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 dım. Allah. Bin oluyorsa orası bu ne? Abi sıfır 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 saniyede nasıl atabiliyorsun? <laughs> Ya. Ya almak istiyorum. Ya. Arkadaşlar bugün sabah iki video atacağım. Çünkü dün video atmadım. O yüzden bugün sabah iki video atacağım. Yarınki videoyu kaçırmayın. Ay bugünkü videoyu çok geç attım. Ee, birazdan da diğer videomu çekeceğim. Kafa topu iki oynayacağız arkadaşlar. Kafa topu iki. Abi ver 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 ver. Şşt. Ne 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 ne. Arkadaşlar tuttum topu. Arkadaşlar sakin. Oo, trick shot. Trick shot attım arkadaşlar. Bunu çok zor beceriyorum zaten. Ee, çok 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 iyi bir şey başardım. Onun biraz ak. Kardeşim sen manyak mısın ya? Manyak mısın? Hmm. Arkadaşlar ikinci kanal açabilirim. Ee, video izleme kanalı. Canlı yayını da açabilirim birazdan değil de. Yani başka bir gün canlı yayın da açabilirim. Her şeyi yapabilirim. Ya abi ya iyi oynadı. İyi oynadı. Hakkını verdi. Hakkını verdi Mortis'in oynamasın. Mortis oynamanın hakkını verdi. Abi sen de Colt'u iyi oynuyorsun maşallah. Maşallah nazar görmesin. Maşallah maşallah.